Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da bazı gizemleri açığa çıkaracağız. Çözeceğiz yani. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Şimdi yavaştan gizemlerimize geçebiliriz. Şimdi ilk önce müzeye gitmemiz lazım. Müze biliyorsunuzdur. Başladığınız yerden geliyorsunuz şöyle şuradan. Şuradan hemen müzeyi çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Mr. Brookhaven ve işi. Şimdi bazı şeyler yapacağız. Gizemleri açığa çıkaracağız. Bunun için ilk önce hastaneye gitmemiz lazım. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Hemen hastaneye gidelim. Dur bir dakika. Evet. Şimdi hemen şuraya geliyorsunuz hastanenin arkasına. Şuradan içeri giriyorsunuz. Şu kırık yerden. Sonra şuraya basıyorsunuz. Bir kez şu logoya tıklıyorsunuz. Ateş yandığı zaman demek olmuş. Ondan sonra geri çıkabilirsiniz. Şimdi de kütüphaneye gidiyoruz. Hemen bekleyelim arkadaşımızı. Heh, o da geldi. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Kütüphanede bir kitap var. Bilmeyenler için göstereyim. Kütüphane de burada. Başladığınız yerin arkasında. Şuraya hemen giriyoruz. Şuradan şöyle zıplıyoruz ve kitap. Bu arada bunun acayip bir sesi var, göstermek istiyorum. Hemen şöyle. Duyanlar duymuştur. Şimdi sesleri kapayabiliriz ya da kapamayalım. Çünkü acayip gizemleri var. Hemen şimdi Şimdi ise bu kitabı niye aldık soracak olursanız, hayır, o sene değil. Şimdi bir şey daha yapmamız lazım. Kiliseye gidiyoruz o yüzden. Kiliseye gidiyoruz ki çalı çalacağız. 3 kez. 1, 2, 3. Oldu. Tamam. Şimdi o gördüğünüz beyaz köprünün oraya gidiyoruz. Köprü gibi bir yer var. Kız gel. Heh. Sonunda geldi. Evet. Şimdi gidiyoruz. He, gelmemiş. Neden gelmedi ki? Ha, bir şey daha yapmamız lazım. Unuttum oğlum. Kusura bakmayın bu arada. Ben de heyecanlıyım biraz. O yüzden unutuyorum bazı şeyleri. Evet, şimdi hemen gidelim. Hemen şuradan bir ev çıkartacağız. Noel Baba'nın evi. Hemen şu ev çıkartmanız gerekiyor. Hemen çıkartıyoruz. Yüklensin bir. Ha, yüklendi. Şimdi şuradan gidiyoruz. Ve yatak odasına geldiğinizde şuradan üst kata biniyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Sonra şuraya giriyoruz. Ve oğlum niye aktif yaptınız ya? Ben yapacaktım. Neyse, görmüşsünüzdür. Oraya siz aktif yapmanız gerekiyor. Biz yaptık. Şimdi hemen köprünün altına gidiyoruz. Binin. <laughs> Çocuğa bak, 0 TL'ye like at. Evet, like atın. Kanalıma da abone olun. Evet, şimdi gene çıkmamış. Nasıl yapacağız? Ha, pardon. Karakola gitmemiz lazım, kusura bakmayın. Gerçekten özür diliyorum. Bazen unutuyorum. Çünkü heyecanlanıyorum ben de. Ve unutuyorum. Hemen karakola geldik.
Şimdi karakolda buraya geliyorsunuz. Bunu herkes biliyordur. Aa, ben yine de göstereyim. Şurada şöyle giriyorsunuz. Sonra buralarda bir gizli yeri var. Heh, girdik. Gördüğünüz gibi belki ışık tutayım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir çubuk var. Burada da bir kart var. Mavi. Görüyorsunuz bu. Evet, şimdi buna bir kez dokunuyoruz. Şimdi gidiyoruz. Evet. Şimdi ise hemen bir araba çıkartalım. Şimdi artık olması gerekiyor. Olmazsa videoyu durdurup deneyeceğiz. Of. Bu arada gerçekten çok uğraşıyoruz. Videoya like atmayı unutmayın. Geldi mi gelmedi, tamam. O zaman bunu deneyeceğiz. Koş hadi. Evet, şimdi Ali'yi yolladık kiliseye. Bu kez de gelmezse yapacak bir şey yok. Bu arada bu gizemlerin bazıları kanaldan öğreniyorum. O yüzden ona çok teşekkür ediyorum. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. <coughs> Şimdi hah, geldi sonunda. Sonunda geldi. Şimdi şunu aldık gördüğünüz gibi. Müzeye gelin. Ali'ye de şöyle şey yapayım. Çünkü bize lazım o da. Ali bu arada arkadaşım. Oğlum 2 saat binemedin. Kal lan. Kal.
2 saat binemedi. Şimdi müzede acayip şeyler olacak. İzleyin, kaçırmayın. Dikkatli izleyin ama. Hazır mısınız? Oğlum niye yaptın ya? Neyse, siz onu görmediniz. Şimdi şuna şöyle yapacağız. Çubukla mıydı, kitapla mıydı? Hatırlamıyorum. Heh, oldu. Bakın şimdi izleyin. Gördüğünüz gibi duman oluştu. Bakın. Bakın. Bakın bakın. Gördüğünüz gibi zombi sesi geldi. Çünkü bu mezarlıkta. Bu adam Red, ismi Red. Evet. Bitti mi? Bitmedi. Oğlum değiştirmeyin ya. Şimdi şuraya geliyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Dokunuyoruz doğrusu. Birkaç tane sonra olur. Sen yapsan olur. Ben bilmiyorum. Hah, gördüğünüz gibi gene geldi. O Mr. Brookhaven olabilir ya da şu adam olabilir. Oldu mu? He. Gördüğünüz gibi Mr. Brookhaven'ın evini işaretliyor. Orasını gösteriyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Acil şimdi oraya gidiyoruz. Biriniz orada kalsın. Ya da gelsin ya. Olmazsa geri dönürüz. Evet, şimdi acil bir şekilde Mr. Brookhaven'ın evine gidiyoruz. Evet. Orada görenlere çok şaşıracaksınız. Hangi kanaldan bazılarınız görmüştür. Ama bazı kişiler onu izlemiyor. Ona da abone olabilirsiniz. Güzel bir kanal. Evet. Gördüğünüz gibi kuantumlar birleşmiş bir ışınlanma şeyi.
Gördüğünüz gibi. Evet. Bu bir ışınlanma şeyi. Mr. Brookhaven geçmişte bununla ışınlanıyordu. Işınlanıyordu bununla. Gördüğünüz gibi. Bu kadar mıydı? Hayır. Büyük ihtimal. Şimdi biz bunlar yaptık ya. Bir portal var. Şey onu aktif yaptığımız zaman bu şey ışınlanabileceğiz. Büyük ihtimal. Ama o bu videoda deneyebileceğiz mi bilmiyorum. Bu kadar mıydı? Galiba neyse. Evet. Evet. Neyse. Şimdi başka gizem kalmadı hatırladığım kadarıyla. At bir dakika. Evet. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Durun lan, durun. Hayır hayır hayır, şimdi değil. Bir dakika. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Gibi değişim mümkün.